Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, en son buraya geldik. Bizim elemanın iyileştirmek için, ulaşıma girmek için tırmanma ekipmanı gerekiyor. Hmm. Tamam, tırmanma ekipmanımız olmadığı için buraya giremiyoruz. Pekala. Bizim adam eleman iyileştirmek için ee, çantasını almamız gerekiyordu. Onun içinde morfinler falan vardı. Tıbbi malzemeler vardı. O çantada şurada kurt inindeydi. Şimdi oraya gidip kurtlarla dövüşeceğiz. Dövüşelim. Evet, başlıyoruz. Şimdi buradan kesin bir kurt gelecek. Buraya girdim, gördüm. Tamam, yürüyelim hadi.
I just want the pack. That's all.
Çok gerildim şu anda. İnanılmaz gerginim. Tamam. Alabildik. Kesin alırken saldıracak kurt. Şimdi ayı karanlıkta göz göze mi geleceğiz?
Okay. Got to get this back to Roth.
Başka bir şey yapamıyorum değil mi? Tamam. Ay kurt, saldıracak mısın? Saldırmayacak mısın? Allah saldırdı. Uf! Kötü kurt ya.
Oh, that was close.
Evet, ucuz kurtulduk. Tamam, neyse. En azından atlattık artık. Çıkış yapabiliriz gönül rahatlığıyla. Şimdi bizim elemanın yanına gidip onu iyileştirmemiz lazım. Eleman aşağıdaydı. Bu ipten sarkarız. Şey var orada, neyse.
Bunu yakabiliyor muyuz? Okey. Ee, ateş var mı? Yok. Hmm. Biraz ok kullanalım artık o zaman. Burada tepelere falan da çıkabiliriz bu şekilde. Hmm. Şuraya da sıçrayabiliriz o zaman. Aa, tutunamadık. Zar zor tutunduk. Tamam, bir şekilde kamp alanına geldik. Şimdi bizim elemanı iyileştirelim.
Right. Let's get you patched up.
Evet, dayı uyandı şu anda.
<sighs> It's not bad. Where does a young lady like you learn to do a thing like that?
Late shift at the Nine Bells. Dwarf's got nothing on a broken bottle.
<laughs>
Hey, you got it. Nice work.
So I assume the plan is to take that up to the radio tower.
That should give us the best shot of broadcasting a strong signal in every direction. Look, Lara, we need to send out that S O S. And I'm not climbing anytime soon.
Yeah, I was afraid you were going to say that.
Ah, you can do it, Lara. After all, you're a Croft.
I don't think I'm that kind of Croft.
Sure you are. You just don't know it yet.
Onun gelişmişinden bizde var zaten. Yoksa o bizimkinden daha mı gelişmiş?
Well, let's hope I'm a fast learner then.
Just be careful, Lara.
Tamam. Hmm, tırmanış baltasıymış bu.
You might want to give that axe a go on the rock wall over there first.
Şuralara falan anladım.
I can climb this.
Böyle pürüzlü alanlarda tırmanış yapabilmeme olanak sağlıyor bu. Okey. Aa, yukarıda o tırmanamadığımız yere de şimdi bunun sayesinde tırmanacağız değil mi? Güzel oldu bu. Şimdi tekrardan oraya çıkacağız. Hop, şurada bir şey gördüm. Malzeme sandığı alalım. Şimdi buradan hop. Niye olmadı? Bir dakika. Tamam. Az önce çift zıplayarak E basabilmiştim. Şu an oyun onu yapmama müsaade etmedi. Çok iyi mekanikmiş bak bu. Tamam, güzel oldu bu. Az önce girdiğimiz ee, ama tırmanamadığımız yere şimdi giriyoruz. Buraları herhalde alamıyoruz değil mi? Tamam. Az önce tırmanış baltamız olmadığı için girememiştik. Meşalemizi yakalım. Çok müthiş bir karanlık var ama böyle yapınca o karanlık kısmen gidiyor. Tamam, ateşe doğru, ışığa doğru gidiyoruz. Değil mi? Bizi arkadan takip eden bir şey yok. Bizi öldürmek isteyen kimse yok. Tamam. Hoş. Bir şeyler de elde edeceğiz herhalde buradan. Kıymetsizin mezarı. Hmm. Burası bir kamp alanıymış hem de. Hop, yetenek upgrade'i de gelmiş.
Thank God for Roth's training. All those treks, all those climbs.
Ee,
It's as if he'd been preparing me for something like this all along.
şimdi avcıya mı verelim?
It's clear that there are people living here, and they're organized.
Yani izciye mi verelim?
They're killing and recruiting.
Bir izci bir avcı, bir izci bir avcı olarak gidelim o zaman.
Why? It's like some kind of cult.
Buradan bunu almışız.
But a cult of what?
Hayvan cesetlerine gelecek. Hayvan cesetlerinden bir şey bulamayalım.
What do they want? What are they looking for?
Tamam, bunu öğrenelim. Bu güzel bir şey. Şimdi daha çok malzeme bulacağız bu şekilde. Okey. Ee, bu donanımların herhalde kullanamıyoruz. Yayımızı bir fulllememiz var mı peki? Tamam. Şimdi malzemelerle önce yayımızı bir fullleyelim. Çünkü biz buradan ne kazandık? Sadece kamp alanı mı bulduk? Burada bir şey var. Oo.
Hmm. Gilded figures. Servants of the Sun Queen.
Tamam. Buraya zıplayacağız. Bu şekilde aşağıya indik. Şimdi biz aşağı inmek istiyor muyuz? Yukarıda meşalemizi yakalım önce o zaman tekrar. Umarım burada takılı kalmadık. Aa, yok kalmayız. Önce buraya ineriz. Burada meşalemizi yakabileceğimiz bir yere, bir yer karşıda var. Hmm. Şöyle yapalım o zaman. Hızlı bir şekilde karşıya geçtik. Sonra bunları yapacağız sanırım. Tamam. Şimdi yakalım. E, hatırlarsanız ilk bölümün ilk sahnesinde de bu şekilde kurtulmuştuk. Hatta buradan böyle yere düşmek suretiyle e, karnımıza bir sürü bu şekilde yukarı çıktık. Tamam, bu bizim niye işimize yaradı? Şurada bir şey yapabiliyoruz galiba. Şuna ne yapabiliyoruz? Hmm. Şimdi sıçrayacağız. Dur. E, buradan nereye sıçrayacağız? Karşıya mı sıçrayacağız? Yok, olmadı.
Burada çözüm... Aa tamam, okey, anladım. Şimdi anladım. Buradan buraya sıçrayıp buna basacağız. Evet, böyle güzel bilmeceler de var burada. Hala böyle elle tutulur bir şey elde edebilmiş değilim.
This may have been built in honor of her priestesses.
Evet, galiba artık elle tutulur bir şey elde etmiş olacağım. Bu kadar şaşırabileceğimiz ne olabilir? iki yüz elli malzeme çok iyi. Tamam, daha fazla bir şey herhalde alamıyoruz. Tamam, alamıyoruz. Biraz şansımı zorladım. Tamam, geldiğimiz gibi çıkacağız sanırım. Bu arada upgrade'imiz geldi herhalde bu kadar. E, bu kadar şeyden şey level up'ımız da gelmiş. Hmm, şimdi tamam. Şimdi avcı geliştirme vereceğiz. Mecburen bunu vereceğiz sanırım. Tamam. Şimdi daha fazla cephanemiz olacak. Hmm, tamam. Şuradan da yayımızı bir fullleyelim. Ne diyelim? Geliştirilmiş yay kanatları daha güçlü çekici hasarıyla artıracak, e, gelişmiş yay kanatları ekler. Daha seri atışlar yapmamı sağlar. iki yüz ellilik. Pahalı olan iyidir her zaman, değil mi? Tamam, artık çıkış yapabiliriz. Meşaleyi yakalım. Değil mi? Buradan gelmiştik. Peki biz burada niye bu kadar sessiz ve yavaş yürüyoruz? Hmm, çok karanlık olduğu için dikkatli yürüyoruz. Okey. Tab tuşuna basınca haritadaki yerimiz gözüküyormuş. Tamam. Aa, meşaleyle pek bir işimiz kalmadı. Sönsün meşale. Şimdi bizden nereye gitmemizi istiyor? Şu yukarı mı çıkacağız? Galiba öyle. Ee, yukarıya şuralardan çıkıyoruz. Tamam.
Önce buraya geldik. Şurada yakılacak bir şeyler var. Şuraya sıçrayacak mıyız gerçekten? Sıçrayalım. Bu mekanikler oyunun çok iyi bu arada.
Hey! You find anything?
No, nothing.
Bunları öldüreceğiz sanırım.
Nothing! There's no one up here! They never make it up this far!
Should we head back up to the bunker?
Nah, let's wait out the storm.
Got it!
What? What the hell?
Evet, çok temiz olmadı mı ya? Evet, sanırım yavaş yavaş oyunu artık biraz elimiz ısınmaya başladı. Aa, şurada bir şey vardı, onu almayalım, boşver. Şurada bir şeyler var. Aa, şurada bir şeyler var. Önce oralara gitmeyelim mi? Hop, tutunalım. Biraz <laughs> atraksiyonel oldu ama olsun. Şurada kitap var.
I have
Okumayacağız. Alabiliyorsak alalım. Alabiliyoruz. Hmm, evet, kapasitemizi arttırdık değil mi? Artık ceplerimizi daha etkin şekilde kullanabiliyoruz bu amaç uğruna. Şimdi herhalde şuraya gitmeyeceğiz. Şuraya mı gideceğiz, buraya mı gideceğiz? Ben buraya gitmeyi tercih ediyorum. Hadi ama yakamadık. Güzel. otuz malzeme topladık. Tamam. Çıkalım yukarıya doğru. Öteki taraftan ne oluyor? Ne yapmam lazım? E'ye basacağım sanırım. Aa, neden öyle oldu? Diğer taraftan mı gitmem gerekiyordu? Yo. Sanırım koşacağım, koşacağım, koşacağım ve hmm, epey yaklaşınca yapacağım. Tamam. Evet, şansa bala yaşıyoruz bu arada.
Reyes, did you find Sam?
We're still on her trail.
I'm going to try and send an S O S from an old radio tower up here.
Tamam, bir yandan konuşurken bir yandan yürüyebiliriz.
Any tips?
Hey, Lara. You're gonna need to find the communications console. It'll look like a bunch of old switchboards.
Şuradan şöyle bir manzaraya bakmamız var mı peki?
Okay, I'll let you know when I find it.
Şöyle manzaraya karşı konuşmamız. Hmm. Evet, hava çok kapalı olduğu için manzara da yok pek. Buradan karşıya zıplamak suretiyle.
Wake up! Wake up! We got an intruder! Come on, Trevor!
Please! You don't need to do this!
Ee, hızlı bir şekilde saklanalım. Burada tabancalar konuşacak. Çok iyi bir nişancı olduğumu size gördünüz değil mi? Arkama yanan şeyden attılar. Çıkart kafanı. Hop. Herhalde bittiniz. Değil mi? Evet. Şimdi loot zamanı. Çok kurşun harcadım. Neden? Çünkü çok iyi bir nişancıyım. Bu kadar iyi bir nişancı olmasaydım bu kadar loot harcamazdım. Tamam. Malzemelerimizi toplayalım. Bol bol malzememiz olsun. Hmm.
I have a bad feeling about this.
Meşale yakmak için bir sebep yok galiba. Tamam, buradan çıkamıyoruz. Ah, kamp alanı bulduk. Şimdi şurada evet, sinematik gösterecek. Sonra upgrade'lerimizi yapalım. Sanırım e, yayı ikinci yükseltmesi için şeyimizi bulduk. Yeterli, yeteri kadar malzememiz var. Şimdi Lara ablamız yine geçmişe gidiyor.
Telling you, Reyes, it's mechanical, not an electrical problem.
Geçmişin kayıtlarını inceliyor.
Now, Alex.
Bizi yarı yolla bırakan Almancı profesör. <laughs>
Uh, this looks like it might be uh, an electrical problem.
You think?
Oh, hello. Hey, is this little fox, huh?
O değil mi ya? Onun gençliği gibi bir şey galiba.
Yes, Alicia.
Cute, yeah.
It's my daughter.
Alicia, I like that. Oh.
Bizim Almancı profesör değil mi bu?
fourteen years old. And smarter than he'll ever be.
Değil galiba. Ah, isimlere de hiç dikkat etmedim ki.
She must must get that from her father.
Bunun adı Alex.
Don't give him the attention. And
Sanki onun da adı Alex'ti ya. Yanlış hatırlıyor olabilirim.
Probably electrical. From her father.
Nice one.
So I was on the loch, right, doing a spot of midnight fishing.
Ama hiç benzemiyor. Onun daha uzun saçları uzun, sarı.
Time to batten down the hatches.
Gerçek bir sarıydı o.
I bet we did. So I was on the loch, right, and this thing comes looming at me, looming out of the water it was. So I give it a old Glasgow kiss, you know. Gets you out of trouble nine times out of ten, that does. Took me a week to sleep that night off, and I've not touched a drop since. See you at dinner, Sam.
Pekala, akşam yemeğinde görüşelim. Bunlar flirting. <laughs> Sizi gidi size.
All right, can we take the please?
Aa yok yok tamam. O başka.
Thank you.
O adam başka, o adam başka, tamam.
Doctor James Whitman, filler fifteen, take three, and action.
Doktor James Whitman'mış galiba bizim.
Okay, now take a firm grip and then slice him down the belly like this.
Okay.
Yeah, you got it.
Good Lord, cut, cut, cut! Cut.
Bizim Almancı çocuk ağlıyor.
Uh, is, is he coming back?
Doctor James, archaeologist, world-renowned archaeologist.
<sighs> I'll go get him.
I discover rare breeds of fish.
The world-renowned archaeologist, Mister Doctor James Whitman.
I don't cut rare breeds of fish.
It's just a fish.
I
<laughs> Şey yapıyor, teselli ediyor. <laughs>
This reality T V business.
Almancı çocuk. <laughs>
I'm, I'm meant to be bringing culture to the people, Sam, not dinner. Uh, no offense, Jonah.
The audience demands content, Doctor Whitman. You know that. So until we find the Lost Kingdom, we need footage like this. Come on, let's just take it from the top, okay? We're gonna make you look like Gordon Ramsay in editing.
Ya bu kız sen şeye benzemiyor mu ya? Life is Strange diye bir oyun var, hikaye bazlı.
Doctor James Whitman, filler fifteen, take four, action.
Acaba o mu?
Okay, now take a firm grip and then slice him down the belly like that.
Oradaki kıza çok benziyor.
I've studied them so much, I can see charts on the back of my eyelids.
Yani oyunu oynamadım ama karakteri biliyorum.
But if I'm not right about Yamatai being in the Dragon's Triangle...
Evet, biz çıktık buradan.
I remember when you found that in one of your father's digs. You ran up and showed it to me dressed in your penguin pajamas.
<laughs> I was five years old. It was my first find.
Yeah. You've got great instincts, girl. You just have to trust them.
Mm, that's what my father used to say.
Now, there was a man that ran on instinct. For better or worse. He would have been so proud of you, Lara.
Tabii diyecek abi, neler neler yaptık şurada.
We're getting closer to the storm.
Now, whatever's coming, we'll get through it, eh?
O yağmurda kameranın bozulmaması da garip.
Okay, Lara. Pull yourself together. They're counting on you.
Ee, girelim buraya. Şuradaki donanımlar bölümünden yayımızı yükseltelim. Böylelikle yayımız gelişmiş oldu. Bu basit yay daha da güçlenebiliyor mu ileride? Ben başka upgrade açamıyorum değil mi yay için? Yay parça. Ha, böyle yay parçaları falan bulup yayı da upgradelememiz gerekiyor galiba. Silahta peki var mı öyle bir şey? Tabanca parçası buluyoruz. Bunda yok herhalde. Tamam, bu bu. Bunun esprisi bu, okey. Tamam. Biz iyiyiz herhalde. Ee, şuradan da hikayeyle ilgili bir e, evrak, kayıt bir şey bulduk.
This coin probably found its way into Japanese.
Okey. Ve şöyle yapalım. Bu bölümü de burada bitirelim o zaman. Ee, bir sonraki bölümde kaldığımız yerden buradan aynen tam gaz devam. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.